Sayın Bakanım, altında ithalatına kota ile ilgili düzenlemeler var. Önümüzdeki yıllarda bununla ilgili yeni bir düzenleme olur mu acaba?
Şimdi altınla alakalı ithal kotasının sebebi ekonomik programdan dolayı. Yani cari açığımız azaltılmasına dönük yapılan bir program. Zaten bu o, iki bin beş yılında gevşetildi. Bu sene biraz daha, yani önümüzdeki yıl biraz daha gevşetilecek ve e, normal bir şekilde, serbest bir şekilde de ithalat yapılabilecek. Ama şu anda e, yaptığımız sıkılaştırma cari açığı istediğimiz noktaya getirmek için yapılan bir sıkılaştırma.
Hı hı. Ama o zaman sektörümüz için güzel haberler iki bin yirmi altıda gelecek mi? A, kuyumculuk sektörü çalışmalar var.
Tabii gelecek inşallah. Kuyumculuk sektörünün arkasındayız.
Türkiye Yüzyılı vizyonu çerçevesinde sektörümüz adına son derece önemli olan bu çalıştaya hoş geldiniz.
Federasyonu destekliyoruz Sayın Başkanım. Federasyonu kurarsanız bir sıkıntı yok.
E bunu siz federasyon odalar olarak federasyon kurulur inşallah. Allah nasip etsin. Önemli bir konu bu. Muhakkak destekleriz biz de. Bir federasyon, konfederasyon kurun yani.
Türkiye'de konuşmalarda da bahsedildi. Türkiye'de altının yeri başka. Yani altın Türkiye'de e, yanlış hatırlamıyorsam e, iktisat ekollerinde merkantilistler bir altın biriktirirdi. Bir de bizim Türk halkı biriktiriyor. Bir de Hindistanlılar biriktiriyor anladığım kadarıyla.
Sektörümüzün bugün ciddi bir darboğazdan geçmekte olduğunu hem kamu hem meslektaşlarımız çok iyi bilmektedirler. Finansmana erişim, vergi uygulamaları, regülasyon baskısı, girdi maliyetleri, stok maliyetleri, kayıt dışılıkla mücadelede yaşanan dengesizlikler ve tüketici talebindeki daralma sektörün nefesini kesmekte, karlılığını düşürmekte, nakit dengesini korumakta güçlük çekmesine neden olmaktadır.
Bu kapsamda bugün itibariyle ticaret ve esnaf odalarına kayıtlı bulunan toplam on üç bin sekiz yüz altmış yedi işletmeye kuyum ticareti yetki belgesi vermiş bulunuyoruz. Özellikle bu, e, kuyum ticareti bilgi sisteminde yetkisiz işletme ihbar modülünü de, e, iki bin yirmi dört tarihinde devreye aldık. Burada da, e, yetkisiz işletmelerin ihbarı halinde bunlarla ilgili de gerekli, e, denetimleri ve, e, faaliyetleri anında yerine getiriyoruz.
Sektörde iki bin yirmi beş itibariyle sanayi üretici statüsündeki kuyumculuk, mücevherat, faal firma sayısı bakanlığımızın sistemlerinde otuz altı bin üç yüz.
iki bin yirmi dört yılında yaklaşık on üç milyar dolar ihracat rakamına ulaşan sektör, iki bin beş yılının iki bin yirmi beş yılının Ocak-Kasım döneminde on iki nokta bir milyar dolar ihracata ulaşmıştır. bir Ocak'ta adamın elinde on kilo altın var. E, otuz bir Aralık'ta on bir kilo olduysa bir kilo kar etmiştir. Aslında hesap böyle yapılması lazım değil mi başkanım?
İnsanımızın altına olan talebini e, cezbedecek uygulamalardan uzak duruyor, duruyoruz. Bu genel ekonomik politikanın bir parçası. Biz de darphane kurumu olarak bu genel ekonominin bir parçasıyız. Dolayısıyla yarım gram altın meselesine bağlayacağım buradan. Yarım gramlar elbette üretilebilir, sıkıntı yok. Standartları belirlendiği sürece yarım gram altın üretilebilir. Ancak bunu şu aşamada gündeme getiremeyiz diye düşünüyoruz. Her şeyin bir vakti var. Bu da biraz öğleden önceki oturumda bahsettiği gibi Sayın Bakan Yardımcımızın genel makroekonomik dengeler düzeldiği zaman bunlar da kendiliğinden düzel, düzelecektir.
Değerli misafirler, biz bugün buraya yalnızca bir sorun listesi sunmak ve dert anlatmak için gelmedik. Biz bugün buraya sorunların üzerine yürüyerek çözüm üreten, veriye dayalı, takip edilebilir bir sektör modeli kurmak için geldik. Bu çalıştay sonrasında başkanlarımızdan oluşan kalıcı komisyonlar kurulacak. Her başlık ilgili bakanlıklarımız nezdinde sistemli bir sistemli bir şekilde takip edilecektir. Geri bildirimleri düzenli raporlanarak sektöre ve kamuya aktarılacaktır. Bizim yaklaşımımız nettir. Amacımız yalnızca bürokrasiye sorunları iletmek ve onlardan bir şey talep etmek değildir. Amacımız sektörün gerçek verilerini sunmak, çözüm alternatiflerini masaya koymak, kamunun beklentilerini, sınırlarını ve hedeflerini doğrudan öğrenmek ve bu doğrultuda meslektaşlarımızı doğru ekonomik zeminde yönlendirmektir. Çünkü doğru yönlendirme olmadan ne kayıt dışı azalır, ne vergi tahsilatı artar, ne de sektör sürdürülebilir biçimde büyüyebilir. Biz inanıyoruz ki devlet aklı ile sektör tecrübesi aynı masada buluştuğunda aşılamayacak engel yoktur. Bu bağlamda taraflar arasında kalıcı bir sinerji oluşturmak tüm paydaşların faydasına olacaktır.